Üzüntümüz var. Kültürümüz kademe kademe kayboluyor. Mesela türküleri ele aldığımızda şöyle bakıyorum,
Evet.
şaşılacak iş ya. Eski türkülerin çoğu ağıt niteliğinde, niteliğinde idi.
Ağıt ve öğüt hatta.
Yazılır da evet. Yani dinleyen adamın içi titrer. O bakıyorum, <laughs> şıkıdım şıkıdım. Kıl oldum abi.
Evet.
Utanmadan hayasızlık, bak hele ya. Bandıra bandıra yi beni, doyamazsın tadıma diyor. Bak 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 bak.
Yani.
Ya ne kadar kültür zayiatı.
Evet evet.
Hele düğünlerimiz. Gidiyor koruyor ya. Yani inan hatır için gidiyor. Yoksa o zıngırtıyı dinlemek falan hiç içimize gelmiyor.
Sen de mi öyle abi? Ben inan hatır için gidiyorum.
Vallahi ya.
Eğer bir de altın maltını borcum varsa onu takıp kaçmaya bakıyorum abi.
Evet. O kadar.
Sıkılıyorum.
Çünkü eskiden delikanlılar çıkar, bıçaklarla beraber kasap oyunu oynarlardı.
Kasap oyunu, harmandalı.
Hayretle dinlerdik ya.
Evet.
Çifte telli, Mevlana.
Çifte telli.
Allah, şimdi bakıyorum ya müziğin ritmine uyduğun iyi değil ha.
Evet.
Oradaki gelen anosa uygu, uyuyor, emir telakki ediyor onu.
Evet evet. Bir sanat da yok yaptığında yani.
<laughs> Yok ne gezer yani, bir gürültü, başka bir şey değil.
Aynen öyle.
Çalan da sonuna kadar açıyor duyulsun diye. O, o onu efendim kendi keyfini açıyor.
Evet. Evet.
Efendim bakıyor şimdi çalıyor. <laughs> Ha babam ha, di babam di, ha yavru ha diyor gibi ya.
Evet, evet.
Vallahi ben gülesim geliyor, üzülüyorum ama ayıp oluyor.
Evet, evet.
Arkasından bakıyorum. Çekirge. Ya koca koca adamlar, koca koca adamlar, kızlar, kadınlar çekirge oluyor ha.
Bıdı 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 diyor bir de. Neyse. Evet.
Atlayıver çekirge, zıplayıver çekirge, bıdı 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 çek.
Vallahi iyi dinlemişsin. Ben hiç duymuyorum bile onların lafını.
Godeniz eresin, godeniz erisin diyesim geliyor.
Aynen.